Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüm C M D komutlarını açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar e, ilk şeyimiz arkadaşlar kodumuz c nokta exe. Bu bizim bunlar hayatımızı kolaylaştıran şeyler. Şimdi bunu mesela kopyalayalım hemen. Kopyala diyorsunuz. Tamam, buradan daha kolay o yüzden. Şimdi komut sistemini açacaksınız. Sistemi buna yarayan bir şey. Şimdi tabi havamızı atmazsak olmaz şuraya. Şunu A yapıp yeşillik. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Color var arkadaşlar. Color A yeşil yapıyor. Peki ben tüm renklerini öğrenmek istiyorum diyorsanız Color R yapın. E şöyle bir yer geliyor. Bu tüm Windows'ta var bu komut sistemi. Bakın. Geliyor. Ee, bir tane daha kodum var. Help kodu. Bunu denemeyeceğim. Ee, çünkü bilgisayarın bilgilerini veriyor. Ama şöyle diyeyim size. Bunu yazdığınızda arkadaşlar bir sürü bir şey geliyor. Bilgisayarınızda en son yaptığınız şeyler gibi. Ee, onu deneyebilirsiniz. Yani bir zarar <clears throat> yok. <clears throat> Şimdi komut sistemine gelelim. Şimdi buraya arkadaşlar bunu yapıştıracağız. Evet, yapıştırdık. Şimdi bunu tıkladık. Bakın ne olacak. Hesap makinesi yanımıza geldi. Gördünüz mü mesela? Doğru mu? Hemen test edelim. Ben kullanamıyorum onları. on altı onu deneyelim mesela. Dur bekle. Niye artık koymadım? on altı on. Bakalım doğru söylüyor mu? Evet, yirmi. Doğru da çalışıyor. Bunlar hayatımızı kolaylaştıran bir kodlar. Bir sürü C M D kodu var. Bir sürü var. Bunları ayrı bir videoya ayıracağım. Ben şimdilik birkaç tanesini yapacağım. Kaldığında da oraya e, kopyalayacağım. Şimdi arkadaşlar disk m t m t nokta m s c disk yöntemini açıyor. Onu denemeyelim. Hatta deneyelim sizin için disk yöntemini. Hop, bunu kopyalıyorsunuz. Önceden bizim komut sistemine geliyorsunuz, tamam mı? Direktmen böyle yapıştırıyorsunuz. Açtığınız disk yöntemini açıyor böyle. Ben onu göstermeyelim. Şimdi e, aygıt yöneticisi açıyor. Ben şimdi eksik olmasın diye e, gösteriyorum. Bunlar biraz saçma şeyler. Şunu çok çok merak ettim. E, edit eksi karakter imal edebilirsiniz. Ona çok merak ettim. Bu da aygıt yöneticisini açıyor. Ne, o ne saçma şeyler. Ya bu neden olmuyor, bekle.
Şimdi kopyalamış olması lazım. C T R L C yaptık çünkü. Evet. Evet, bu da aygıt yöneticisi. Şimdi e, bunlar biraz gereksiz disk birleştiriciyi açıyor bu da. Arkadaşlar bunları e, sonra bir şey demesinler diye yapıyorum yani. Şimdi bazıları şey diyor, bazıları e, yap diyor, ne olduğunu bilmiyoruz diyor. Bazıları da yapma diyor, çok sıkıcı diyor. Şimdi bir dakika. Bunu açıyoruz. Bastığımız anda arkadaşlar bir şey çıkmadı. Neden çıkmadı? Bir dakika. Bir kez daha yapıştırdım. Bunda bir şey çıkmıyor. Bu sahte galiba. Bilmiyorum valla. Yapıştırıyorum çıkmıyor ama. Tamam, bunu denemeyelim. Doğru mu? Evet, doğru da. Olmadı. Ben şunu çok merak ediyorum. Hadi deneyelim. Karakter imal edebilirsiniz diyor. Neyse. Bunu yeni mi yüklemişler? Ben çünkü bu siteyi kaç yıldır biliyorum. Hop, evet. Bunu bastık. Ne geldi? Evet. Karakter imal diyoruz. Aa, böyle bir şeyler yapıyoruz ama anlamadım. Edit yapıyorsunuz galiba burada. Edit gibi. Ha, buraya da karakterinizi çiziyorsunuz. Böyle uğraşmam tabii ki de. Ee, ana köpek çizdim lan istemeden. Şurada bir, şuralarda bir göz. Ben merhaba, ben köpek. Arkadaşlar buradan bir şeyler yapar, yapabilirsiniz. Karakter falan çizebiliyorsunuz. Kaydedelim, boşver. Evet, kalsın öyle. Ondan sonra sileceğim ben. Şimdi program ekle kaldırı açar. Bunu çok denemeyin. Ben yanlış bir şey yaparsam bilmiyorum. Şimdi erişebildikleri açmayacağım. Görüntü özelliklerini açar. Bir bakalım buna bak. Buna bakabiliriz. Bunu arkadaşlar hop, kopyaladık. Arkadaşlar son beş dakikamız var. O yüzden dikkatli kullanmalıyız. Evet, desk. Evet, buradan açıyor. Parlaklık ve renk. Rengini değiştirmeyeceğim. Uğraşmam. Orayı biliyorum zaten. Hepiniz biliyorsunuz bunu mutlaka. Olay gü... Ne lan? Deneyelim. Ben en çok karakteri beğendim ama bence şu an.
Şimdi bunu açtık. Evet. Şimdi burada böyle bir şey var yani olay görüntüleyicisi saçma bir şey bence. Bilmiyorum ama. Şimdi ee, olay görüntüleyicisi açtık da biz nereye geldik lan ta? Bu ne? Grup polisi. Kağıt oyunu. Aha vallahi bunu deneyeceğim. Kağıt oyunu açacağız. Oyun açıyor beyler bunu. Oyunu her şeyi denerim ben. Şimdi dur, tam kopyalayamadık. Evet. C T R L C. Bunu kopyalamış olması lazım. Niye kopyalamadım? Ha, kopyalamış, günahını almış. Ha, bu olmuyor. Bende olmadığı için ha. Bizde olması lazım beyler. Bende olması lazım. Bende de olmadığı için bakalım bende hiç oyun var mı? Kaydedilen oyunlar. Klasör boş. Evet. Hiçbir şey yok. Şimdi ne güzel oynayacak? Güzel. Güzel bir şeyler yok mu ya? Şimdi açacağım. Masaüstü yöneticisini açıyor. WordPad. Tamam, bunu deneyebiliriz. Bunu merak ettim. Word'u hepiniz biliyorsunuzdur. Bunu neden açtım ben mal gibi? Neden bu komut sistemi kapandı? Teapot. Ee, şimdi bunu mesela yazalım. Ne dedik? Evet, bunu hemen yazdık. Evet, gördüğünüz özel yazılar böyle hackerlık yapabiliyorsunuz. Word, Word, normal. Bunun rengini de değiştirirsek de diye komut sistemi gireriz. Siyah yaparız. Ee, şimdi ya bu ne ya? Saçma sonra da. Şimdi arkadaşlar e, kaç dakikamız var? dokuz dakikamız var. Şimdi e, son bir tane bir şey daha deneyelim. Mayın tarlası oyununu açar. Bunlar bizde olmadığı için açmıyor maalesef. Ee, ben bunu denedim bir kez.
Ee, bu arada video kapanırsa çok özür dilerim. Çünkü kendi kendine kapatıyor arada bir on dakikalık olduğu için benim video. Ya bunu neden açıyorsun? Neden gitti o? Neyse arkadaşlar, onu da bir sonraki video yapabilir miyiz? Bekle. Hemen koysak şöyle. Evet, gördüğünüz üzere sende yok diyor. Ben de olmuyor. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu da açmayı unutmayın. Böyle videolar gelmeye devam edecek. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.